Kim dedi?
Sorabilir miyiz acaba?
Buyurun.
16 Nisan'da bir oylama yapılacak acaba. Bununla alakalı ne düşünüyorsunuz? Bunu sorabilir miyiz acaba?
Vallahi ne düşüneyim? Evet alır gibi geliyor ama ben evet vermeyeceğim.
Öyle mi?
Hayır diyeceğim.
Peki neden?
Öyle.
16 Nisan'da bir oylama yapılacak. Bu oylamayla alakalı olarak ne düşünüyorsunuz acaba?
Hayır düşünüyorum. Başka bir şey söylemiyorum.
Şimdi yaklaşık bir saattir buradayız. İnsanlara soruyoruz. Belli bir kısmı evet, belli bir kısmı hayır diyor. İşte hani bunun sebebi olarak mesela hayırsa niye hayır, evetse niye evet diye soruyoruz.
Benim tek sebebim var.
Evet.
Ben yaşa takılanlardayım.
Yaş mı?
Evet. Emekli yaşa takılanlardayım.
Evet.
5 senedir bekliyorum boşu boşuna. Yani hak etmişim, bekliyorum. Kanun çıkacak diye bekliyorum. Hiçbir şey beklentim yok bundan sonra. O yüzden hayır.
Tamam, teşekkür ederim.
Ben teşekkür
Sağ olun. İyi akşamlar.